Merhaba, ben Troll. Bugün hapishaneden kaçacağız. Evet. Beni çok merak etmişsiniz. Duydum videolarda. Dışarıdan çok fazla ses geliyor ve ben çok fazla troll yaptığım için beni böyle hapishaneye kapattılar. Çıkamıyorum. Güçlü bir yer bulup çıkmalıyım. Buradan hemen iki tane çürük etimi alıp yiyeyim. Burada bir tane zincir kask var. Bunu takalım. Ondan sonra ah be, hapishanenin dışından sesler geliyor. Ocakta hiçbir şey yok. Yeniden oluşum noktamızı ayarlayalım. Ve bakalım. Bakalım bunların altından bir şey çıkacak mı, gizli geçit. Ah be, çok yavaş kırılıyor. Hep hapishanenin dışından da sesler geliyor. Kulağımın zarı delindi be. Artık çocuklarımı bulmak istiyorum. Burada hiçbir şey çıkmadı. Bakalım bunun altından bir şey çıkacak mı? Hadi bakalım. Ah be, bunun altından da hiçbir şey çıkmadı. Geri bunları şuraya dizelim hadi. Ah be, dışarıdan kuş sesi de geliyor. Buradan zaten zincir kaskımızı aldık ama yine de bir bakalım.
Abi.
Dışarıdan sesler geliyor.
Abi.
Dışarıdan sesler geliyor, olamaz. Olamaz be, dışarıdan sesler geliyor. Şu yatak hızlı kırılıyor. Bir de onu deneyelim. Bunun altından da hiçbir şey çıkmadı. Biz hapishane... Aa doğru. Bu var. Zaten buraları kıramıyoruz. Şuna bakın. Keşke bu kadar troll yapmasaydım ama bana... Aa. Görmesinler. Geri şuradan kapatalım. Bu zombi mi? Oğlum fıçı. Fıçıdan da bir tane kılıç çıktı. O zaman hemen şunu kıralım da zombiler gelirse hemen yukarı çıkarız. Hadi bakalım. Hazır ol. O zombilerin arkasında... Evet, meşale var. Orada da bir tane fıçı var. O fıçıların hepsini açmalıyım. Küçük zombi olamaz. Geliyorlar. Olamaz. Hayır. Yukarı çık. Küçük zombi, sen burada ne arıyorsun? Gelsene sen de buraya. Arkadaşlar çok güçlüler. Demir falan veriyorlar. Altın kasklı da var. Hadi bakalım başka çıkacak mı aşağıdan zombi? Daha var burada. Siz de gelin bakalım. Aa, artık o oğullarıma kavuşmak istiyorum. Dur bir dakika. Şuradaki çürüketleri toplayalım. Bir tane demirimiz oldu. Zombiden çıktı. Oo, şalter bulduk.
Aa, çıkılmıyor buradan. Ücret olarak demir istiyor, olamaz. Demiri koyalım. Ve çürük etleri de istiyor. Tamamdır. Hemen geri buradan çıkalım. Taş kılıcını da geri yerine koyalım da bir şey bulmasınlar bizden. Bu hapishaneden kurtuldum. Ve çocuklarıma kavuşacağım yakında. Dışarıdan çok fazla ses geliyor, olamaz. Ve artık kurtuldum ben bu hapishaneden. Evet, artık burayı kendi evim olarak kullanabilirim. Beni bu hapishaneden kaçamayacaklar sanıyor. Ah be, slime'ları tutmuşlar. Neyse, ben bu slime'larla baş ederim. Bugünlük benden bu kadar diyeyim. Hepinize bay bay. Iptıs ıptıs ıptıs. Bıp bıp bap bap bam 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 ba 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 ba.